Bunların hepsi Van'dan mı?
Tabii ki. Otlu peynirin en iyisi. Aç bakayım ağzını.
Hmm, çok güzelmiş.
Üstüne peynir tanımam.
O kadar sevindim ki geldiğine. Sen olmadan bir günü daha nasıl geçireceğim diye kara kara düşünüyordum.
Ben aslında bir gün daha kalsam iyi olurdu. Ama duramadım. İlk uçakla geldim.
Dayın orada mı kaldı?
Yok, o da döndü. Bir de bunu getirdim sana.
Bu ne? Ay harika bir şey bu. Kaç senelik?
Bir 100 yılı vardır.
Şaka yapıyorsun. Nereden buldun?
Her şeyi de merak etme.
Teşekkür ederim.